Merhaba ülkeler. Merhaba hocam. Bugün matematik işleyeceğiz. Pakistan 30 artı 3. 33. Aferin. Türkiye 233 artı 1. 234. Aferin. Türkmenistan 10 artı 10. 20. Aferin. Özbekistan 83 artı 4. 87. Aferin. Filistin 3 artı 3. 6. Aferin. Katar 20 artı 20. 40. Aferin. Kırgızistan 40 artı 2. 42. Aferin. Şimdi soru soracağım. Hocam bize sormadığımız. 90 artı 2. 92. Aferin. 3 artı 2. 5. Aferin. Türkiye Osmanlı ne zaman kuruldu? 1299. Aferin. Azerbaycan Osmanlı ne zaman yıkıldı? 1922. Aferin. Video bu kadardı, görüşmek üzere. He bir şey söyleyecektim. Sınıfımız artık değişti videoda. Sadece kardeşlerimiz vardı. Hadi video bitti, görüşürüz. Günaydın ülkeler. Hocam bu ne hız? Neredeyse ışığı geçtiniz. Ben tatilde spor yaptığım dolayı Türkiye. Hocam bak Türk bayrağı getirdim. O Türkiye Türk bayrağını çok mu seviyorsun? Evet. Herkesle tanışmak için çok heyecanlıyım. İlk siyahlı, kırmızılı, sarılı senin adın ne? Almanya. Senin adın. Azerbaycan. Senin adın. Özbekistan. Senin adın.
Saint Hokum, Saint Hokum, Cap Alia.
Gelin. Hocam ben Filistin. Filistin neden ağlıyorsun? Hocam İsrail dövdü. Sen İsrail'i çağır, ben ona gününü göstereceğim. İsrail. Efendim. Seni pencereden atacağım. Hayır. İşte tamamdır Filistin kendi sınıfına gidebilirsin, oturabilirsin.
Tam bu kadar. Neyse Filistin.
Tamam, nereye oturatım? Azerbaycan'ın yanına otur. Tamam.
Azerbaycan ve Türkiye sizin adınızı biliyorum zaten, o yüzden sizi atlayacağım. Bugün matematik işleyeceğiz. İlk olarak Türkiye 3 artı 2. 5. Aferin. 34 artı 1. 35. Aferin. Özbekistan 83 artı 4. 87. Bu da en kolay dersmiş böylece. Hepsini biliyorum bence, hep bu dersi işleyelim. Aferin, doğru ama diğer dersler de var. Onlarda sorular var, onları işleyelim. Tamam. Almanya sana zor matematik 738.373 artı 8337. Hocam onu bilmiyorum. Peki 0. Almanya sana gene zor soru 63 536 milyar 373 milyon 838 bin 380 yine 0.
Bunu da bilmiyorum. 3 artı 2.
Karne gününde sınıfı geçemeyeceksin. Günaydın ülkeler. Hocam bu ne hız? Neredeyse ışığı geçtiniz. Ben tatilde spor yaptığım dolayı Türkiye. Hocam bak Türk bayrağı getirdim. O Türkiye, Türk bayrağını çok mu seviyorsun? Evet. Herkesle tanışmak için çok heyecanlıyım. İlk siyahlı, kırmızılı, sarılı senin adın ne? Almanya. Senin adın. Azerbaycan. Senin adın. Özbekistan. Senin adın.
Saint Hokum, Saint Hokum, Cap Alia.
Gelin. Hocam ben Filistin. Filistin neden ağlıyorsun? Hocam İsrail dövdü. Sen İsrail'i çağır, ben ona gününü göstereceğim. İsrail. Efendim. Seni pencereden atacağım. Hayır. İşte tamamdır, Filistin kendi sınıfına gidebilirsin, oturabilirsin.
Tam bu kadar. Neyse Filistin.
Tamam, nereye oturatım? Azerbaycan'ın yanına otur. Tamam. Azerbaycan ve Türkiye sizin adınızı biliyorum zaten, o yüzden sizi atlayacağım. Bugün matematik işleyeceğiz. İlk olarak Türkiye 3 artı 2. 5. Aferin. 34 artı 1. 35. Aferin. Özbekistan 83 artı 4. 87. Bu da en kolay dersmiş böylece. Hepsini biliyorum bence, hep bu dersi işleyelim.
Aferin, doğru ama diğer derslerde var. Onlarda sorular var, onları işleyelim. Tamam. Almanya sana zor matematik 738.373 artı 8337. Hocam onu bilmiyorum. Peki 0. Almanya sana gene zor soru 63 536 milyar 373 milyon 838 bin 380 yine 0 karne gününde sınıfı geçemeyeceksin.
Bunu da bilmiyorum. 3 artı 2.
Günaydın ülkeler. Bayağı kalabalığmışız ama bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı olduğu için etkinlik yapacağız. Tamam hocam. Tamamdır. Tamamdır, şarkıyı açıyorum.
Dağlarda güneş doğar umutla, bir millet yürür yan yana. Kalbimizde cesaretle birlikte sonsuz yola. Zafer bizim, özgürlük bizim, yüreklerde sonsuza dek izin. Atatürk'ün yolunda biz daima, kalbimizde sevgi. Zafer bizim, özgürlük bizim, yüreklerde sonsuza dek izin. Atatürk'ün yolunda biz daima, kalbimizde sevgi. Gökyüzünde bayrak dalgalanır, kırmızı beyaz bir umut yanar. Birlik sevgiyle el ele, güçlü yarınlar doğar. Zafer bizim, özgürlük bizim, yüreklerde sonsuza dek izin. Atatürk'ün yolunda biz daima, kalbimizde Sevgi. Zafer bizim, özgürlük bizim, yüreklerde sonsuza dek izin. Atatürk'ün yolunda biz daima.